Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı tarafından 21 Mart Dünya Down Sendromu Günü dolayısıyla Down sendromlu çocuklar ve ailelerinin de katıldığı farkındalık etkinliği düzenlendi. Tıp Fakültemiz Morfoloji Yerleşkesi Ordinarius Profesör Doktor Abdülkadir Noyan Konferans Salonu'ndaki etkinlik, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar sözlerine başlarken bir Down sendromlu dedesi sıfatıyla konuştuğunu ifade etti. Torunu Hiranur Melek'in doğumundan günümüze kadar geçen süreçte aile olarak yaşadıklarından bahseden Ünüvar, ailenin ortak sevgilisi olan Hiranur Melek'in artık 11 yaşında bir ortaokul öğrencisi olduğunu söyledi. Özel gereksinime ihtiyaç duyan bireyler konusunda toplumda farkındalığın artırılmasının önemine işaret eden Ünüvar, özellikle yakını engelli olmayan bireylerin engelli kardeşlerimize ya da engelli ailelerine sahip çıkması son derece önemli dedi.
Çocukların yeteneklerini keşfederek onların yeteneklerine uygun sportif ve sanatsal alana da yönlendirmek gerekiyor. Bunu yapmakta tabii ki devleti veya farklı birimleri yöneten kişilere görev düşüyor. Biz de bu konularla ilgili çalışıyoruz.
Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycansa, Down sendromlu çocukların doğumundan itibaren en büyük sorumluluğu ailelerin üstlendiğini ifade etti. Bir çocuk doktoru olarak aileleri tebrik ettiğini belirten Aycan, onların çok büyük fedakarlıklar içerisinde hem sağlık hem eğitim sorularını hem de toplumda onların var olma çabalarını destekleyici aktivitelerine yakından şahit oluyoruz ifadelerini kullandı. Tıp Fakültemiz Tıbbi Genetik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hatice Ilgın Ruhi de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 21 Mart'ı Dünya Down Sendromu Günü ilan ettiğine dikkat çekerek 2012 yılından bu yana da kamuoyunda farkındalığı artırmak, Down sendromlu bireylerin toplumsal yaşama daha fazla katılmalarını sağlamak adına her yıl 21 Mart'ta birçok etkinlik yapıldığını ifade etti. Açış konuşmalarının ardından panele geçilirken Doçent Doktor Ezgi Özalp Akın, Down sendromlu çocukların izleniminde aile merkezli yaklaşımlar, Doktor Mehmet Çakır, Down sendromlu bireylerde konuşma ve yutmanın desteklenmesi, Profesör Doktor Necdet Karasu da engeli olan bireyler ve istihdam başlıkları altında sunumlarını gerçekleştirdi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Halil Özdemir ve akademisyenlerimiz öğrencilerimizin fuaye alanında açtığı standları da ziyaret etti.